En düşük emekli maaşı en azından yirmi yani olsa güzel oluyor yani. Çünkü emekliler gariban insanlardır. Bugün artık bütün şeyler zamlanmış. Her şey ona göre de bir maaş, bir şey olursa çok güzel olur. Onun için öyle. on iki bin lirayla geçinmek iyi değil yani. on iki bin lirayla geçinmek çok zor olmuş artık. Yani orta bir şey kararı bulsa, e, diyelim bazen şeyler ne kadar para onu hesap yapılmış olursa insanlar daha güzel bir şey çıkaracak, o hesap çıkarılacak. Ama devlet bunu düşünmesi lazımdır. Sayın Cumhurbaşkanımız kendisi e, halkı düşünüyor yani. Allah razı olsun, o iyi düşünüyor. E, aslında güzel bir muhasebe yaptırsa, e, güzel bir orta bulsa çok güzel olur yani. Emek, emekli insanlar günahtır. Çünkü yapılacak bir şey yok. Ellerinden bir şey gelemez.